Ateş. Dilinin bağını çözer herhalde. Yoksa evvela görmedi dediğin gözlerin, sonra işitmedi dediğin kulağın, en sonunda da konuşmam diyen dilin.
Bizim için gözün, kulağın, dilin bir ehemmiyeti mi var sanırsın ha? Bizi var eden gönlümüzdeki imandır. Sarsılmaz ruhumuzdur.
Merak etme, o ruhu da çekip alırım.
O ruhtur ki ezelden ebede alemi nizama taşıyanların ruhudur. Ha benle, ha bensiz. Kıyamete kadar da zalimlerin korkusu olacaktır.
Hadi, o ruh kurtarsın seni şimdi. Sandığın yerini bilirsin. Söyleyeceksin nerede olduğunu.
<laughs>
Gören tek gözün kaldı. Aydınlıkla karanlık arasındaki kaderim benim elimde. Ya sonsuza kadar karanlıkta kalırsın, ya da sana aydınlığı lütfederim. Hangisini tercih edersin?
Elinden geleni ardına koyma.
Sandığın yerini bilirsin. Nerede olduğunu söyleyeceksin.
Ne edersen et.
Baskın var. Ertuğrul'un alpleri. Yerimizi buldular.
Nasıl bulurlar burayı? Çabuk gebertin onları. Çabuk!
Hesabımız bitmeyecek.
Alper! Tez o itin peşine düşün! Mergen, sen de Ertuğrul Bey'e haber edesin. Haydi. Artuk Bey. Ne etti bu zalimler gözlerini Artuk Bey?
Giden göz olsun Turgut'um. Sırrımız bize kaldı ya.
İnşallah şifanı bulacağız Artuk Bey. Haydi Artuk Bey'i obaya yetiştirelim. Haydi. Haydi. Haydi.